Bir Minecraft videosundan sonra bir sefer de EvoPop oynuyoruz. Şu an aslında Minecraft videosunu çektim. Fakat yani şu an bu video da onun gibi olacak. Yani eğer bu video yayınlandığında Minecraft videosu yayınlandıysa büyük ihtimalle şu an hala 3 saat sonra falan, yani video hala 3 saati var. Yani saat 9'da yayınlanacak bir Minecraft One Block videosu. Zaten adından anlarsınız video adından. Şimdi EvoPop ne diye sorarsanız aslında ben anlatmayayım çok. Yani XO Alperen'den de görebilirsiniz. Bu arada söylediğim için C yani koyacağım. Adım ne diye soruyor. Adın ne? Adım niye büyük yazıyor ya bu? Neyse. Evet, EvoPop bir çoğaltma, yukarı atma tarzı bir oyun. Evet, böyle bir blokla başlıyorsunuz. Bunun adı Evo. Evet, bu bilmem ne bilmem ne. Bunu sürükle diyor. Çoğaltıyormuş. Bunu zaten ben XO Alperen'den öğrendim. O bir saniye, ne? Bayağı bir arttı. Bir şey değil mi? Biz 100 Evo'ya çıkarız. Evet, biz mavi Evo'yuz. Asla kırmızı almayacağım. Çünkü bunun çoğalması için 20.000 saat bekliyoruz. Yani öyle diyelim. Aha. Lan ne çabuk başladı bu. Evet, bizimki kızdı. Şimdi onu yememiz lazım. Şimdi bunu büyüt diyor. Tamam, birkaç kez büyütüyor. 300 Evo'ya ulaş. Tamam. Şöyle, şöyle. Bayağı iyi ya. Icardi. Vallahi Icardi gibi çoğalıyoruz. Abi al, bir kez daha büyütüyorum. Bir kez daha. Oo, bir şey değil mi? Bu bayağı OP. Ya onu yeneceğiz ya da galiba 300 Evo'ya çıkmak zorundayız. Aa, tamam. Bu arada 3 gene o da şey gibi yapmaya çalışacağım. Tabii bu sefer uzun olacak. Jim artık neyse. Tamam, devam. Neyse. Tamam, bu senin yeni adam diyor.
Görevlerin diyor. Tamam. Çık. EvoPes. Bu bir yerden tanıdık geliyor bu pes. Ve bu sandık da bir yerden tanıdık. Her şey çok tanıdık. Yine upgrade'in var diyor. En azından upgrade yapayım. Explosion diyor.
İyi akşamlar.
Ne?
Yok kız ben ya
Ne? Yine explosion diyor. Yani patlama. Patlamayı size örnek göstereyim. Bak. Hop bum. Böyle bir şey. Bak. Oğlum patlama bayağı OP. Bayağı bayağı çoğalttı. Hop. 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 Evet yiyoruz. Şu an yeme bir şey diyor fakat evet çok görüşürüz. Şimdi onlara doğru patlayacağım. Oho. Bir şey değil mi? Bu bayağı OP. Yani patlama, bir tane blokken patlarsanız bayağı bir artıyorsunuz. Evet al dedim. Tamam bu kadar yeterli bugünlük. İkincisi gelecek.